Merhaba sevgili takipçilerim, Ankara Kombi Pazarı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Gökdeniz Toprak. 18 Aralık 2023 günlerden pazartesi, günün ilk işi baca vakası arkadaşlar. Baca içi dikey baca yapmışlar ama nasıl yapmışlar? Delme çatma. Şöyle arkadaşlar görüyorsunuz. Bacaların içinden çamur, tortu, şöyle su kaçırmış müşterimizin bize ulaşması sonucu. Şöyle görüyorsunuz arkadaşlar. Kombinin içinden su gelmesi sonucu müşterimiz bize aradı arkadaşlar. Biz de geldik, şu an bunu yapacağız. Yani bu videonun çekmemin sebebi arkadaşlar, yatay olsun dikey olsun, kime müşteri yani kime kombi taktırıyorsanız işi bilene yaptırın arkadaşlar. 500 lira 1000 lira hani ucuz yapıyor diye kesinlikle ucuz diye yaptırmayın arkadaşlar. Sonuç böyle oluyor. Sonra bize ulaşıyorsunuz. Bizden de şimdi malzemeleri komple değiştiriyoruz. Dikey baca şapkası getirdik. Kombi eskidiği için 6-7 yıl olmuş. Orijinal baca kullanmayacağım ama sağlıklı bir dikey baca seti kullanacağız. İç boruları falan komple çatıdan itibaren değiştireceğiz arkadaşlar. Yani orijinal bir şey yapacağız. O yüzden kesinlikle işi bilene yaptırın arkadaşlar. Şöyle parçaları falan görüyorsunuz. Adamlar işi bilmeyenler hepsini ters takmış. Allah'tan kombiye bir zarar gelmemiş. Eğer ki bir gaz valfi falan yansa 10.000 liradan açar servis ağzını. Burası Batıkent arkadaşlar. Lütfen YouTube kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Ankara'da kombi işi bizim işimiz diyoruz. Lütfen bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. İşi de bilene verelim, bir ekmek fazla verelim hesap yani 500 lira 1000 lira gibi rakamlar gerçekten önemli bir rakam değil. O yüzden dünyanın neresinde olursanız olun kombi taktırıyorsanız işi gerçekten bilene, hani malzemeler kalite olabilir ama işçilik gerçek, ustalık gerçekten çok önemli bir iş. Contayı güzel takması, az bir şey su kaçırması yani büyük sorunlar açabilir. O yüzden ustanız iyi olmalı arkadaşlar. Malzemeniz ne kadar kaliteli olursa olsun da usta da iyi yani önemli. O yüzden usta da malzemede her şey önemli. İddia ediyoruz Ankara'da kombi işi, tesisat işi, proje işi bizim işimiz. Kesinlikle bizden teklif ve fiyat almadan karar vermeyin arkadaşlar. Herkese iyi günler diliyorum.